Herkese merhabalar. Bugün kutu açılımıyla beraberiz. Çin'den AliExpress'ten aldığım TV Box, Android TV Box ürününü hep beraber açmak istedim sizinle. Android 13 arkadaşlar. 4 GB RAM'e sahip. 32 GB hafıza olanı aldım. Hafıza çok önemli değil benim için. Zaten güncel bütün programlar 16 GB bile yeterli oluyor. Daha önce, bundan yaklaşık 4 yıl önce yine AliExpress'ten almıştım. Bunun eski modellerinden. Onu çok akıcı şekilde hala kullanıyordum. Kumandası bozuldu. Kumanda fiyatlarına baktım. Yani 200 lira civarında kumanda fiyatları. Air kumanda. Yani konuşmalı, Google ile konuşabiliyorsunuz. Android 7 olduğu için cihaz, Twitch falan bazen izliyordum eski cihazımda. Artık yavaşladığı için yenisini almak istedim. Böyle bir ürün. DQ08 8K video izleyebileceğimizi vaat ediyor. Ama 8K olmasın, 4K 60 FPS yeterli olacaktır bize. Voice Remote dediği sesli konuşma, 4 GB ve 32 GB da hafızamız var demiştik. Hep beraber açalım. Standart Android TV Box'lar, yerli ürünlerde de bu şekilde kutular. Cihazımız burada. Yine eski ürünüme benzer bir cihaz. Android 13 görebiliyoruz. 4 GB RAM, 32 GB hafızamız var. Ürünümüz burada kalsın. Bakalım başka neler gelecek kutu içeriğinde. Bu adaptörümüz arkadaşlar, güç adaptörü. HDMI kablo göndermişler. Ben kendim kaliteli LG'nin kablosunu kullanacağım. Bunu kullanmayacağım. Yedeğe ayırırım. Şöyle standart yaklaşık 80 santim bir kablo. Kumanda normal yerlilerde de bu şekilde çıkıyor. Yerli mesela Sunny'yi denedim. Sunny'nin Android Box'ını denedim. Kutudan ses geliyor. USB ile bağlanıyor zannedersem. Evet, USB'miz burada. Bunu cihazımızın üzerine takalım. Şöyle jiletinleri de beraber açalım.
Kumandamız bu şekilde. Konuşma butonumuz, ayar butonumuz, açma kapama, geri, mouse tuşu da var ama gereksiz zaten. Kullandığım arama, konuşma her şeyi yetiyor arkadaşlar. Mouse'u kullanma ihtiyacınız çok olmuyor. Yani yön tuşlarıyla gayet hızlı, akıcı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Vontar'ın ürünüymüş. Vontar da Çin'in güzel bir markası arkadaşlar. Burada da kullanım kılavuzumuz ve detaylarımız var. İşlemci olarak işlemci ve ekran kartını da söyleyelim. Sonuçta bir Android sistem. Quad-core ARM Cortex'in A53 serisi 4 çekirdek işlemcimiz var. Ekran kartımız Mali 450 serisi. RAM'i zaten söylemiştik. Wi-Fi'da Wi-Fi 5 teknolojisi vardı bunda. Bluetooth 4.0. Android 13 dedik. Yani birçok şeyi destekliyor arkadaşlar ürünümüz. Şimdi ürünümüzü televizyonda denemeye geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, ürünümüzü kurduk, hesabımızı girdik. Cihaz normal akıcı. Burada oturumumuzu açamadık ama çok önemli değil. Bir 4K video açalım. Şöyle desek. Ses tanımayı ekledik mi acaba? Hemen bakalım. 4K video.
Tamam, video gösteriyorum.
Kumandamızda YouTube, Google Play, Prime Video ve Disney Plus'ımız var. Konuşma butonumuz. Gördüğünüz gibi 4K videoları açtı. Biraz rahatsızım arkadaşlar. Grip olmuşum. Kusura bakmayın. Şöyle açalım. Şu an Wi-Fi bağlı.
Seeing experience.
2.4 GHz'e bağlıyız.
First of all, the research is second to none.
Reklamımız geldi.
Secondly, there are
Hemen 4K testini yapalım. Kendi içinden çıkan kablo HDMI kablosu dandik arkadaşlar. 4K 60 FPS kesinlikle desteklemiyor. Ben kendi kablomu kullandım. Onda bile hani çok akıcı olmuyor, açık söyleyeyim. Belki internetim yavaştır, ondan olabilir. 75 megabit kullanıyorum, yeterli aslında ama cihazın Wi-Fi kalitesi kötü olabilir. Şu an mesela 4K'da 60 FPS. Ama donuyor gördüğünüz gibi. Kablolu olarak denedim. Kablolu olarak çok daha akıcı. Sıkıntısız 4K 60 FPS izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an baya baya donuyor. Hani bir de hemen 2K'ya çekelim. <clears throat> 2K'da sorunsuzdu. Ama bakalım. Gördün mü oğlum? Evet, 2K'da sorunsuz arkadaşlar. Gayet akıcı 60 FPS izleyebiliyorsunuz. Ya cihaz güzel. Sesle komut var. Mouse'u güzel. Şu mouse tepkimesi vesaire gayet iyi gördüğünüz gibi. Air mouse'u var. Tuşlu değil yani. Ben tuşlu zannediyordum. Air'miş. Netflix şu normal mobilde kullandığımız Netflix ama girelim gösterelim hemen size. <clears throat> Bunu da arkadaşlar kullanamıyoruz. Cihaz yurt dışı olduğu için. O yüzden ekstra Netflix programı yüklü geliyor içinde. Onu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece bu ekran. Hiçbir yere tıklayamıyorum. Hani yukarıdaki seçeneklere mouse'la tıklıyorum ama onlarda da yine sağa sola vesaire basamıyoruz. O yüzden bu Netflix'i kullanmıyoruz. Şurada beyaz olan, beyaz simgeli olan Netflix'i kullanacağız. Bunda da bakalım girişimizi yapmış mı? Otomatik. Bunda sorunsuz kullanılıyor. 4K desteklemiyor lisanssız olduğu için. Ama HD kalitede bütün Netflix'i kullanabiliyorsunuz. Yeterli zaten HD. Yani oturum açmamız gerekiyor tekrardan. Ama dediğim gibi bunda problem olmuyor arkadaşlar. Bu Netflix'i kullanabiliyorsunuz. Şimdi oturum açmaya gerek yok. Twitch'te de aynı şekilde problemsiz 1080-60 izleyebiliyoruz. Başka nelerimiz var? Şöyle yapalım. Yani başka da çok bir şey yok. İstediğiniz programı, oyunu yükleyebiliyorsunuz. Kumanda detayı güzel. Yani kumandanın detayı güzel arkadaşlar. Kumanda oldukça başarılı. Eski cihazımda kullanırım. Netleyemedim. Şöyle. Bu kumanda yeterli yani. Eski cihazımda yine kullanırım. Android 7.1. Ama işlemcisi çok iyi değil yani. Fiyat performans ürünü diyebilirim arkadaşlar. 800 liraya aldım. 800 liraya iyi bir cihaz bence. Gayet başarılı. 5G de var.
5G'ye de bağlanabiliyor. Ama modem biraz uzak oldu mu 5G performansı oldukça düşüyor. Ben o yüzden 2.4'e bağlanıyorum. Yani cihaz kötü değil. Tavsiye eder misiniz derseniz bu fiyata iyi yani, kötü değil. Televizyonunuz eğer Android bir televizyonunuz yoksa ve istediğiniz programı yüklemek istiyorsanız kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben kullanıyorum. Yani anten kullanmıyorum yıllardır. Hep Smart TV'den izliyorum kanalları vesaire. Gayet başarılı. Söyleyeceklerim bu kadar. Alırsanız hayrını görün. Daha iyisi varsa daha iyilerine bakabilirsiniz. Yani 4 GB RAM ama DDR3 bellek olduğu için çok da büyük fark olmuyor ama yine tabi 4 GB'dan az olmasın alacağınız cihaz. Bluetooth var. Her şeyi var arkadaşlar. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.